Mısır'da olanların şaşırtıcı olmayan bir yönü var, bir de şaşırtıcı olan yönü. Diktatöryel bir rejimden demokrasiye ilk geçişte ister istemez radikal gruplar, yani Mısır'da Mursi'nin başını çektiği grup seçim kazanmıştır. Bu hep böyle olur. Çünkü diktatöryel rejimlere karşı yer altında en çok savaşanlar radikal gruplardır. Şaşırtıcı olan kısım Mursi'ye karşı çıkan büyük isyandır. Mursi'ye bu isyan niye çıktı? Çünkü Mısır'da giderek şeriat rejiminin hakim olduğu, insanların özel yaşamlarına karışılmaya başlandığı bir devre girildi. Baktığımızda <clears throat> dünyanın her tarafında bireyselcilik yükseliyor. Protestolar yükseliyor. Biz zannettik ki bu Gezi'de oldu veya Mısır'da oluyor. Hayır. G20'lere karşı, G8'lere karşı olan protestolara dikkat ettiğimiz zaman insanlar bir şeye itiraz ediyorlar. Yani demokratik sistemin dışında, partilerin dışında itiraz sistemleri ortaya çıktı. Bu işte bireyselcilik dediğimiz yeni gelişen 21. asrın önde gelen bir olgusu. Avrupa'da yapılan bir araştırmada hangi ülkede bireyselcilik en yüksek diye bakılmış. İsveç %84'te birinci durumda. Türkiye'de %9. İnsanların kalitesinin yükseldiği, eğitiminin yükseldiği durumlarda bireyselcilik daima yukarı çıkar. Türkiye o bakımdan, insan donanımı bakımından zayıf olduğundan %9 gibi az bir puan almıştır. Mısır daha birçok karışıklıklara gebe kalacaktır. Çünkü Arap Baharı veya karışıklığı çok uzun süre devam edecektir.